Düzce merkeze bağlı Duraklar köyünde yaşanan koku vakasında mahalle halkı kokunun nedeninin organize sanayi bölgesinde bulunan fabrikaların atıklarının devlet sulama işlerine ait kanala atıldığından kaynaklandığını iddia ederken yetkililer de sahada incelemelerde bulunmuşlardı. Sudan örnek alınarak inceleme başlatılırken bölgede yaşayan vatandaşların ise tedirginliği devam ediyor. Gündüz saatlerinde az da olsa koku devam ederken kanal içerisinden akan suyun üzerindeki yağlanma da gözlerden kaçmadı.
Olayı akşam da açıklamıştık. Siz de geldiniz, gördünüz. Organizeden, fabrikalardan bu yağmuru fırsat bilip kanala, yani su kanalına kimyasal atıkları salıyorlar. Dün akşam zehirlenmeler yaşadık. Tedirginiz. Daha önce de yaşandı bu olaylar. Daha önce de aynı şekilde sesimizi duyurmaya çalıştık. Fakat geliyorlar, numune alıyorlar. Numune temiz çıktı diyorlar. Gidiyorlar. Karşı komşumuzun iki tane hayvanı daha öncelerde telef oldu. Daha önce bu kanalda kurbağalar vardı. Kurbağalar bile artık yaşamıyor. Biz insan olarak nasıl yaşayacağız onu da bilmiyoruz. İşte anlatacak bir şey yok. Her şey ortada, kendini gösteriyor.
Peki akşamdan bu yana yetkililer ne gibi çalışma yaptı? Hani sizin
Akşam şöyle söyleyeyim. Ben bizzat ilk kendim aradım. Bütün yetkili mercileri aradım. İlk önce fazla bir tepki olmadı. Sizin sayenizde medya geldikten sonra gelmeye başladılar. İşin ciddiyetinin farkına vardılar. Yani çalışma yapacağız diyorlar. Biraz önce de organize sanayinin yetkilileri geldiler. İşte kanalı temizleteceğiz diyorlar. Yalnız bu kanalın temizlenmesi bir çözüm olmaz. Bu çözüm ya organizenin işte kocaman organize sanayi yapılıyor, bir tane arıtma tesisi yapılmıyor. Ya arıtma tesisini yapacaklar ya bu kanala kesinlikle su koyuvermeyecekler. Ama her yağmurda organize sanayinin bütün pisliği bu kanaldan akıyor. Bu kanal nereye dökülüyor diye düşünürseniz kuş cennetine dökülüyor, göle dökülüyor.
FT.
Efteni Gölü'ne. Oradan da Melen, Melen'den de İstanbul. İSKİ'yi aradık. İSKİ'den gelen giden olmadı. Çevre Temizlik, Çevre Bakanlığı'ndan sağ olsunlar sizin aracılığınızla geldiler. Daha önce gelip bir numune alıp gidiyorlar. Peşinde gidiyoruz. Numune temiz çıktı diyorlar. Sallıyorlar. Yani yaptıkları hiçbir şey yok. Tekrar şikayette bulunduk bu yaz. Geldiler kanalı kepçeyle temizlediler. Organize sanayi kanalı temizledi gitti. Bu çözüm değil ki. Kanalı kalıcı bir çözüm istiyoruz yani kesinlikle.
Siz kalıcı bir çözüm istiyorsunuz.
Çünkü biz burada çoluk çocuğumuz ne kadar bağlayacağız mı çocukları zincirle? Kanala iniyorlar. Evin önü sonuçta. Çocuğu tutamazsın. Ya çocuğun başına bir şey gelse? Yani akşam uyku halinde olsaydık bu mahallede herkes ölürdü belki de.
Etkilendiler, sizin çocuklarınız etkilendi herhalde.
Çocuklar, evet benim çocuklarım etkilendiler ama tabii gazdan hafif etkilendiler. Fazla sıkıntılı bir durum olmadı. Şu an iyiler. Biz de etkilendik. İşte şu an evimde geçip oturamıyorum. Halen de evin içi kokuyor. Gaz kokusu var.
Yetkililerden artık bir şeyler bekliyoruz, yani bir çözüm bulsunlar.
Mahalle sakini Erhan Kurnaz, 1. Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan fabrikaların yağmuru fırsat bilip su kanalına kimyasal atıklarını saldıklarını belirterek daha önce de yaşadıklarını ancak seslerini duyuramadıklarını dile getirdi. Mahalle sakini bir kadın ise kokudan etkilendiğini söyleyerek bunu her sene yapıyorlar dedi.
Ya bize dokundu. Bizim evimiz zaten ahşap olduğundan girdi. Ben istifra ettim. Acilde de gitmedim. Köye gittim. Şimdi geliyorum işte. Her sene yapıyorlar bunu bunlar. Her sene oluyor.
Köye koku nedeniyle mi gittiniz?
Koku nedeniyle hasta oldum. İstifra ettim de gittim. Çocukları da öyle. Ha bunun çocuklarını götürdüler. Her sene yapıyor bunu fabrikalar. Her sene bunu yapıyorlar. Yok tutanak tuttuk. Şöyle oldu. Böyle gitti ama hepsi desise yalan. Gerçekten yalan. Fabrikanın sahipleri öldürücü değil demiş. Evde dursaydık bizim evde öldürmeyecek miydi? Öldürecekti. Fabrikanın sahipleri zengin, zenginin işi yürür, fakirin yürümez.